Tarifi Bende'den herkese merhabalar. Bugün sizlere balon bazlama yapacağım. O kadar lezzetli, o kadar güzel ki bayılacaksınız. Fazladan yapıp buzluğa atarsanız çıkarttığınız an hemen ısıtmanız yeterli olacak. Normalde bu bazlama için süt kullanıyorum ama geçen gün yaptığım tereyağın ilk suyunu atmamıştım. Onunla yapacağım ben. Öncelikle kabımızın içine 1 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 paket maya ve birazcık ılık sütle karıştırıyoruz. Ben bir kaşık daha un ekledim. Kıvamı bu şekilde olacak. Daha sonra üzerine temiz bir bez kapatıp 10 dakika dinlendirip ön mayalanma işlemini yapacağız. Daha sonra ılık sütümüzü içine ekleyip karıştırdıktan sonra unumuzun büyük bir kısmını ekliyoruz. Çok az kenarda bırakıyoruz. Unun cinsinden, yapısından değişebilir. Risk almamak adına bir kısmını kenarda beklettim. Un yetersiz geldi. O kenarda beklettiğim unu ekledim. 9 bardak etti. Yine istediğim kıvam olmadı. Yarım su bardağı daha ekledim. Toplamda 9,5 su bardağı kullandım. Ve şu an tam istediğim kıvam oldu. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur. Bunu daha geniş bir kaba aldıktan sonra üzerine yine temiz bir bezle kapatıp yaklaşık 45 dakika ya da 1 saat mayalamaya bırakıyorum. Fırınınızı hafif ısıtıp kapattıktan sonra mayalanacak hamuru koyarsanız çok daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Açma tahtasının üzerine kabarmış hamuru koyduktan sonra bezeleri ayırıyorum. Normalde 15 tane çıkıyor. Ben biraz büyük yapmışım. 13 tane çıktı. Eğer bu şekilde yaparsanız hamurlar kurumayacaktır. Üzerine temiz bir bezle kapatıp aralara da bez koyarsanız hem yapışmadan ve kurumadan bezeleri kullanabilirsiniz. Ben yuvarlak açmaya çalıştım. Şekli önemli değil. Önemli olan ekmeğin güzel kabarması. Ve bu açtığımız hamurları temiz bir sofra bezi serdim. Üzerine yerleştiriyoruz ve üzerini mutlaka kapatıyoruz kurumasın diye. Yer mayası ya da tepsi mayası mı deniyor artık. Bu şekilde dinlendirmeye bıraktık. Daha sonra iyice kızdırdığımız tavamızın içine bezelerimizden bir tanesini aldık. Kenarları hafif kabarmaya başlayınca ters çevirdik. Daha sonra tekrar ters çevirdik. Üçüncü ters çevirişimizden sonra dokunmuyoruz. O kendi kendine şişiyor.
Bazen bir kısmı şişmiyor. O zaman çevirebilirsiniz. Duruma göre hareket edersiniz artık. Yine aynı şekilde bezemizi attık. Kenarlarından hafif hafif kabarmaya başladı. Hemen çeviriyoruz. Tekrar kabarmaya başlayınca üçüncü çevirişten sonra kendi kendine kabarıyor. Bazen böyle kenarda delikler oluşuyor. Onu spatulamızla ya da bir kaşık yardımıyla kapatıp kabarmasını sağlıyoruz. Ablam bunu kaşıkla kapatır. Ben spatulayla ya da silikon tutacakla kapatıyorum. Ama kaşıkla da çok iyi iş görüyor. Hangisini isterseniz artık. Böyle kocaman balon gibi kabarıyor. Yumuşacık oluyor. Yani bunu yapıp buzluğa atarsanız kahvaltılarda, öğle yemeğinde hemen tüketebilirsiniz. Bazen böyle aksilikler oluyor. O delikleri dediğim gibi kapattığımız zaman yine şişiyor. Ama kabarmasa da içi gerçekten çok güzel pişiyor. İç dokusunu gösteriyorum şu anda. Nefis. İçine sabah kaşar peyniri koyup tavada ısıtırsanız ve dilimlerseniz bile çok güzel bir kahvaltılık oluyor. Hepinize afiyet olsun.